Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balkabağı yemeği tarifimi vereceğim. Yarım kilo kadar balkabağım var ve onları küçük küçük doğrayalım. Ardından tenceremize bir çay bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek ocağımıza alalım. Kısık ateşte yaklaşık yirmi dakika kadar haşlanmaya bırakalım. Kapağı kapalı şekilde olacak. Şu an evlerinizde bal kabağınız varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir tariftir. Kabağımız yumuşamaya başlamıştır. Herkesin evlerinde ezici bir aleti vardır. Ben de onun yardımıyla kabağımı ezmeye başlayacağım. Kabağımızı püre haline getirelim. Sizler de sağlıklı beslenmek istiyorsanız bu tarifime mutlaka göz atın. Bu işlemi uyguladıktan sonra bir tahta kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Ve yemeğimizin kapağını kapatıp biraz dinlendirelim. Bu işlemi uyguladıktan sonra servis tabağımızı alalım. Ben sarımsaklı yoğurtla servis ed- ediyorum. Bu sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Sizler de o şekilde servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki muhteşem ve sağlıklı videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.